Herkese iyi akşamlar. Yürüyen merdivene binmek üzere olan bir görme engelli gördünüz. Ne yaparsınız? Bunu topluluk sekmesinde bir anket olarak paylaşmıştık. Recep de şu an yanımda. Bu soruyu bugün cevaplayacağız.
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş hem binelim hem cevaplayalım.
Binmeyelim bence.
Neden?
Binelim mi?
Binelim binelim. Niye binmeyelim ki?
Ha tamam. <laughs> Ben burada çekeceğiz zannetmiştim.
Yavaş yavaş. Ha, fark etmez ya.
Tamam, yürürken
Arkadaşlar şimdi Ayşe'nin dediği gibi bir tane soru anket yaptık. Dedik ki yürüyen merdivene binmek üzere bir görme engelliyi gördünüz, ne yaparsınız diye soru sorduk.
olan bir görme engelli gördünüz. Ne yaparsınız? Sonuçları paylaşalım mı?
Kaç? Evet. Yok, önce şey yapalım. Neydi seçeneklerimiz? Seçeneğimizin biri şuydu.
Asansöre yönlendiririm.
Asansörü var diye seslenirim.
Yardıma ihtiyacınız var mı diye sorarım.
Sorarım.
Düşmesin diye kolundan tutarım. Başka ne vardı? <laughs> Dur bir dakika.
Başka nerede? <laughs> Asansör dedik.
Ben şimdi heyecan yaptım.
Düşmesin diye sorarız dedik.
Oraya kadar geldiyse devamında da gider, bir şey yapmam.
Ha, oraya gelse gider, hiçbir şey yapmam vardı.
Bir de bir şey daha vardı.
Bir şey daha vardı. Yardımına ihtiyacım olup olmadığını dedik. Seslenir dedik. Başka ne vardı?
Ha, bir de önünüzde yürüyen merdiven var diye seslenirim vardı.
Ha evet.
Şimdi bu önünüzde yürüyen merdiven var diye bu arada 1600 kişi katılmış. Önünüzde yürüyen merdiven var diye seslenirim %11. Asansöre yönlendirme %2. Düşmesin diye kolundan tutarım %5. Yardıma ihtiyacı olup olmadığını sorarım %68. Oraya kadar geldiyse yürüyen merdivene de biner herhalde, hiçbir şey yapmam.
Hiçbir şey yapmam. %15.
%15.
Evet.
Şimdi
Şimdi bunun bence net bir doğrusu yok.
yanlışı var sadece.
Ben ya, aynen yanlışını söyleyebiliriz. Sence yanlışı ne?
Yanlışı düşmesin diye kolundan tutarım.
Heh. Evet.
Çünkü düşmesin diye kolundan tuttuğunuz kişiyi o sırada düşürebilirsiniz.
Düşürebilirsiniz 1.
Yani 2.
Korkutabilirsiniz 2. Özel hayatına girmiş, mahremiyetine giriyorsunuz 3.
Mahremiyeti ihlal etmiş olabilirsiniz. 3. Bir de mesela kendinizi düşünün orada. Birinin pat diye tam yürüyen merdivene binerken sizin kolunuzdan tutmasını ister miydiniz? Ne hissettirirdi? Onu düşünün, zaten bize anlarsınız.
4. 4. Şimdi anketteki ama şöyle bir şey var. Hani diğerlerini de sıralama yaparsanız anketteki %68'lik yardıma ihtiyacı olup olmadığını sorarım.
Doğru bir cevap bence.
Ben de onu şey yaparım, seçerim.
Ha, ihtiyacı yoksa ısrar etmemek önemli. Aynı şekilde mesela tamam, görme engelli kişilerin
Ama şey de güzel olabilir. Bak şunu da tercih eden çok görme engelli arkadaşımız var. Hani oraya kadar gelmiştir Bundan sonrasında yapar herhalde.
Hiçbir şey yapmam.
Hiçbir şey yapmam. Bunu da çok şey yapan arkadaşımız var.
Yani çünkü
Görme engelli arkadaşımızın.
mesela bazen şey düşünenler oluyor. Hani dışarıda mesela çok fazla yönlendirme ve yardım teklifi alınca artık böyle belli insanları bu bunaltabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama insanlar kesinlikle kötü niyetli değil ve yardıma ihtiyacınız var mı diye sormak
Hı hı. Orası şöyle mi?
doğru bir şey bence her zaman. Çünkü o sırada belki de ihtiyacı var. Tabii ihtiyacı olursa kendisi de yardım ister muhtemelen de.
Aynen. Ama hani
Belki kimseyi o sırada bulamamıştır.
aynen temel düşüncemiz şu.
Yani o iki cevap da doğru.
Yani iki cevap da güzel, doğru.
Şimdi asansör olayından ben bahsetmek istiyorum. Senin söyleyeceğin bir şey var mı?
Yok.
Emin misin?
Yok.
Asansör olayında arkadaşlar, aslında bence görme engellilerin çoğu
Hı. Çok teşekkür ederiz.
çok iyi olur.
Müsait mi şu anda? Çok teşekkür ederiz. İyi akşamlar. Çok sağ olun.
Biraz önce bana çarptı.
Hadi ya.
Evet.
Asansörle ilgili şey söyle aşkım. Hani bu soru cevap şeklinde ya. Çok uzatmayalım bence.
Evet, çok uzatmayalım. Asansörle ilgili arkadaşlar, bizim asansörle çoğunlukla hani görme engellilerinin yumuşak bir şey değil. İhtiyacımız olmuyor ama belki de mesela görme engellilik dışında farklı bir hastalığı vardır falan, belki de ihtiyacı vardır, bilemeyiz yani.
Hı.
Ama asansöre binmek istemiyorum dediyse kesinlikle burada da ısrar etmemek önemli. Yürüyen merdiven var diye seslenirim. Aslında bence buna çoğu zaman gerek yok yani.
Hı.
Çünkü yürüyen merdivene bindiğini hissediyor kişi bastonla.
Şöyle geç aşkım.
Ya o yüzden bence sürekli bu şekilde, hani tamam bazen doğru olabilir, işte ne bileyim önünde ağaç dalı vardır, bastonla fark edemeyeceği bir şey vardır.
Bir şey olunca aynen.
Aynen o zaman olabilir.
Arkadaşlar özetlemek gerekirse şu ağacı da geçelim, özetleyelim.
Doğru iki cevap
Bu işlerde net doğrular yok aslında. Mesela görme engelli arkadaşlarımız arasında da tercih ettikleri şeyler var. Kimisileri der ki bana hiç kimse karışmasın.
farklılık gösteriyor.
Ben kendi yolumu bulurum. Ben soracağım da sorurum der. Kimisi der ki ben insanlar arada sorması beni rahatsız etmiyor.
Güzel oluyor, iyi hissettiriyor diyenler de var.
Hatta içime de gelir diyebiliyor. İyi hissettir diyebiliyor. Ama temel ısrarcı olmamak, bir de yardım talebinde bulunmamadan veya doğrudan sizin aynen.
Israrcı olmamak temel mantık. Bulunmamak da doğru, bulunmak da doğru. Hani ihtiyacınız var mı diye sormak.
Yeter ki siz bir insanın habersizce koluna girip müdahale etmeyin yeter.
Aynen öyle.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Herkese çok sevgiler ve saygılar.
Hoşça kalın. İyi akşamlar.